3-4-5 yayınlarından güzel bir soruyla karşınızdayım. Şimdi soruda diyor ki dikdörtgen biçimli bir yüzü mavi bir yüzü sarı renkli havlu var. Şekil 1'deki gibi asılmış. Eğer bu havlu şekil 2'deki konuma getirilirse burada x'in uzunluğu kaç birim olur diyor. Şimdi biz havluyu astığımız zaman bakın 30 tam %24'lük kısmı, yani şu kısım görünen kısım. Bir bu kadar da bunun arkasında görünmeyen kısım var. O zaman 30,24 30,24 artı 50,52 aslında ne olacak? Bu havlunun boyunun tamamı olacak. Şimdi bunları bir toplayalım. 4, 4, 2. Şurası 1 geldi. 2, 2 daha 4, 5 daha 9. Yine elde var 1 var. Şuraya 1'i yazdım. 3, 3 daha 6, 2 daha 81. Yani bu havlunun tamamının uzunluğu 81 santimmiş. Diyoruz ki aynı şekilde burada 1x burada, 1x de görünmeyen tarafta arkada var. Yani 2x artı 40 eşittir 81 ise 40'ı karşıya şutluyorum. 2x eşittir 81 eksi 40. Buradan da 41 geldi. Eğer 2x 41 ise 2'ye böldüğüm zaman ben bunun x'in 20,5 olduğunu bulabilirim.